Kur'an'ı anlamaya doğru çıktığımız seyahatte Yasin suresinin tefsirini yapıyorduk ve ilk altmış dört ayetin tefsirini yapmıştık. Bu programımızda da inşallah kaldığımız yerden devam edecek. altmış beşinci ayetten altmış dokuzuncu ayete kadar ayetlerin kısa bir tefsirini yapacağız. Şimdi altmış beşinci ayeti okuyarak başlayalım. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tukallimuna eydihim ve teşhedü arculuhum bima kanu yeksibun. Bugün mühür vuracağız ağızlarına. Elleri bize söyler, ayakları şahitlik eder kendi yaptıklarına. Bu emir kıyamet gününde bile suçlarını reddeden, şahitlik yapanları yalanlayan ve amel defterlerinin sıhhatini inkar eden suçlu kimseler hakkında verilecektir. Yüce Allah ayette ağızlarınızı kapatın diye emrettiğinde onların uzuvları konuşmaya başlayacak, ne yaptıklarını tek tek anlatacaktır. Bu esnada sadece eller ve ayaklar değil, gözleri, kulakları, dilleri ve hatta derileri bile nasıl kullanıldıkları hakkında şahitlikte bulunacaktır. O gün dilleri, elleri ve ayakları yaptıklarına şahitlik edecektir. Nur suresi yirmi dördüncü ayet. Bir de nihayet oraya ulaştıklarında kulakları, gözleri ve derileri yaptıkları işleri söyleyip kendi aleyhlerine şahitlik ederler. Derilerine e, niçin aleyhimize şahitlik ettiniz deyince onlar bizi söyleten her şeyi konuşturan Allah'tır. Zaten sizi ilkin yaratan ve sonunda da huzuruna götürüleceğiniz Rabbiniz de O'dur. Siz kulaklarınızın, gözlerinizin, derilerinizin aleyhinize şahitlik edecekleri bir günün geleceğine inanmıyor ve ondan sakınmıyordunuz. Ayrıca siz yaptıklarınızın çoğunu Allah'ın bilmediğini sanıyordunuz. Fussilet suresi yirmi ve yirmi ikinci ayette de böyle buyuruluyor. Sevgili seyirciler, burada şöyle bir soru akla gelebilir. Bu ayette Allah'ın onların ağızlarını mühürleyeceği, kapatacağı ifade edilirken diğer bir ayette biraz önce malum verdik. Nur suresi yirmi dördüncü ayette onların dillerini şahitlik yapacağı söyleniyor. Bu iki ayet birliktelik içinde nasıl anlaşılır? Bu sorunun cevabı şu şekildedir. Ağızların kapatılmasıyla onların kendiliğinden konuşma haklarının ellerinden alınacağı kastediliyor. Yani bundan sonra dilleri onların ifadeleriyle konuşamayacaktır. Dillerin şahitlik etmesi ise dillerin kendiliğinden bu zalim beni şöyle kullandı, şu küfürleri ettirdi, şu fitnelere karşı aracı etti, şurada ve şu şekilde beni senin kullarına karşı konuşturduğu biçimde konuşmasıdır.
Evet, büyük müfessir İbn Cerir et-Taberi Ebu Musa el-Eş'ari'nin şöyle dediğini rivayet eder. Mümin kıyamet günü hesap için çağrılır. Rabbi bu mümin kulunun bütün amellerini önüne koyar. Kul da itiraf ederek evet ya Rabbi bunları yaptım. Bunun üzerine Yüce Allah o kulunun günahlarını bağışlar ve onları gizler. Öyle ki hiçbir kimse o günahları göremez. Ancak o kulun, o kulun bütün iyilikleri ortaya çıkar. Mümin kul da iyiliklerin herkes tarafından görülmesini ister. Kafir münafıka gelince o da kıyamet gününde hesap için çağrılır. Rabbi amellerini ona gösterir. Fakat o inkar eder. Der ki ey Rabbim senin izzetini yemin ederim ki o melek yapmadığım şeyleri aleyhime yazmış. Melek de der ki şu günde ve şu yerde bunu yapmadın mı? O kafir kişi ve münafık kişi ey Rabbim senin izzetini yemin ederim ki onu yapmadım der. Kişi böyle davranınca ağzına mühür vurulur ve uzuvları eli ayağı konuşmaya başlar. Kıyamet günü mücrimlere ey Adem'in evlatları size sakın şeytana tapmayın diye emretmemiş miydim denildiğinde onlar bunu inkar ederek şöyle derler. Rabbimiz, Rabbimiz Allah'a yemin olsun ki biz müşrik değiliz. Senden başka hiçbir şeye kulluk etmedik ve hiçbir kötülükte şeytana itaat etmedik derler. Bunun üzerine ağızları mühürlenir ve organları günahlarını itiraf ederler. Sevgili seyirciler, şimdi Yasin suresi altmış altıncı ayetin mealini okuyalım. Ayeti ve mealini okuyalım. وَلَوْ نَشَاءُ لَطَمَسْنَا عَلَى أَعْيُنِهِمْ فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَأَنَّا يُبْصِرُونَ. Eğer dileseydik gözlerini dümdüz, silme kör ederdik. E o zaman yola dökülüp dururlardı. Fakat o takdirde nasıl görebilirlerdi? Bu durumda sevgili seyirciler ahirete ait zannedilmiş ise de dünyaya ait bir tehdit olması mana itibariyle daha uygundur. Yani ahirette öyle olacağı gibi biz dilersek şimdi o nankörlüğü yapan, Allah dileseydi onları doyururdu diyen kafirlerin gözlerini büsbütün siler, kör ediverirdik de o zaman yola dökülüp dururlardı. Yola gelmekte yarış ederlerdi. Çünkü her küfredenin gözü kör edilivermiş olsaydı dünyada e bu bir mecburiyet olur. Hepsi, kafirlerin hepsi imana gelirdi. Fakat o takdirde nasıl görebilirlerdi? Evet, burada görme kalp gözüyle tefsir edilmiştir. Yani o kadar ilahi delilleri görmeyen o basiretsiz kafirler bunu böyle yapabileceğimizi idrak etmezler. Ayette ayrıca şöyle bir manada verilebilir. İmana gelmeleri için ille de kendilerini böyle sakat, çarpık, çırpık etmemizi mi bekliyorlar? Dileseydik böyle de yapardık. Ama o zaman da imana koşmak için yarışmak isterlerdi. Fakat bu vaziyette nasıl görebileceklerdi ki demektir.
Evet sevgili seyirciler, şimdi Yasin suresi altmış yedinci ayetin kısa bir tefsirini yapalım. وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَى مَكَانَتِهِمْ فَمَا اسْتَطَاعُوا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ. Eğer dileseydik oldukları yerde hemen başüstü mahiyetlerini değiştirir, çirkin mi çirkin ters yüz ederdik. Artık ne ileriye devam edebilir ne de geriye dönüş yapabilirlerdi. Dilesek onları tam kuvvet çağlarında mest ediverir, yani kılıklarını değiştirir, oldukları yerde donduruverirdik de ne ileriye geçebilir ne de geriye dönebilirlerdi. Şu halde böyle irade buyurulma, buyurulmuyorsa, Cenab-ı Hak böyle irade buyurmuyorsa yapılamayacağından değil, cezaları ahirette verileceği içindir. Bu iki tabloda bela ve musibet kadar alay ve ihtisa, istihza, alay etme de vardır. Alay, ahireti yalanlayanlara, istihza ise ve eğer doğru söylüyorsanız bu tehdit ettiğiniz azap ne zaman gelecek diyerek alaya alanlaradır. Birinci tabloda inkarcılar tamamen kördürler. Sonra bu kör halleriyle sıratta koşmakta, onu geçmek için ileri atılıp kalabalık oluşturmakta, yarışan körler gibi birbirlerini çiğnemekte ve çarpışıp düşmektedirler. İkinci tabloda ise oldukları yerde dona kalmış, biraz önce kör halleriyle koşmaya çalışan ve yolda düşüp kalkan bu insanlar bu kez ileri geri kımıldayamayan heykellere dönüşmüşlerdir. Gerçekten bunlar her iki tabloda da biblo ve oyuncak gibi alay ve eğlenceyi çağrıştıran bir halde görülmektedirler. Çünkü kendileri de bir zamanlar ilahi tehdidi hafife alır ve alay ederlerdi, yani dünyadayken. Bu ayette Mesih'ten bahsedilmektedir. Mesih bir şeyin şeklini daha çirkin şekle döndürmektir. Bu şeklen canlılığını sürdürerek hayvan suretine döndürmek olabileceği gibi canlılığa son verilerek taş ve benzeri cansız şeylere döndürmek de olabilir. Buna göre mana şöyledir. Onları mükellef olma makamından düşürmeyi ve insanlık kimliğinden soyutlamayı dileseydik, Hazreti Musa'nın aleyhisselam kavmine, yani İsrail oğullarına Hazreti Davut aleyhisselam zamanında yaptığımız gibi kendilerini domuz ve maymunlara çevirerek ya da taşlara ve kerpiçlere çevirerek suretlerini değiştirirdik. Bazıları da müfessirlerden bazıları da ayetin anlamı konusunda şöyle demişler. Onları kör eder ve ayakları üzerinde oturtur, kötürüm hale getirirdik. Ne önlerine doğru gitmeye güçleri yeterdi ne de geri gelmeye. Fakat tevbe edip iman etsinler, Allah'ın nimetlerine şükredip ona ibadet etsinler diye bir süreye kadar Allah onlara mühlet verip dünyada böyle bir cezaya çarptırmamak, çarptırmamıştır. Zira Allah'ın sadece kendisine inanmayanlara böyle bir ceza vermesi imtihan sırrına terstir. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu durumu gören bütün imansızlar mecburen iman etme durumunda kalacaklardır ki bu da insanların kendi hür iradeleriyle iman etmelerine terstir.
Sevgili seyirciler, Allah'a inanmayanların bazıları eğer bize uzun ömür verilirse inanırız gibi bir mazeret ileri sürecek olurlarsa Allah onlara şöyle cevap veriyor. وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ اَفَلَا يَعْقِلُونَ. Yasin suresi altmış sekizinci ayet. Onlardan hayatta bıraktığımız kimsenin ise hilkatini ters yüz ederiz. Hala akıllanmazlar mı? Evet, insanın yaratılışının tersine dönmesi ile insanın yaşlanması kastediliyor olabilir. Çünkü malum hepimiz görürüz, kişi yaşlandıkça çocuklaşır. Tıpkı çocuklar gibi yürüyemez, dolaşamaz. Kalkmak ve oturmak artık kendisine zor gelir ve bir şeye dayanmayan, dayanmadan hareket edemediği gibi yemek yemesi, içmesi başkalarının yardımı sayesinde mümkün olur. Hatta insan yaşlanınca elbisesini giyemez ve yatağını ıslatır maalesef. Konuşurken başkalarını kendisine güldürür. Kısaca dünyaya ilk geldiğinde nasıl çaresizse yaşlılığında da aynı çaresizliğine geri döner. Evet, ihtiyarlık tekrar çocukluğa dönüştür. Fakat fark var, bu yaşlanmış çocukta çocukluğun tatlılığı ve sevimliliği, masumluğu yoktur. İhtiyar adam sürekli geriler, bildiklerini unutur, sinirleri zayıflar, akli dengesi zayıflar, direnci kırılır ve nihayet çocuğa döner. Çocukların her çocukta, çocukça davranışında insanın kalbi hoşlanır, gülümsemekten kendini alamaz. Oysa ihtiyarlar öyle değildir. O hoş görülemez. Onun dil sürçmesi ancak yaşlılığına acınarak hoş görülebilir. Artık uzun senelerin belini büktüğü kocamış bir ihtiyarın çocuksu hareketi ve ahmaklığı sevimli değil, olsa olsa gülünç olur. Bundan dolayı olmalı ki sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam erzel ömürden, yani ihtiyaktan Allah'a sığınmıştır. Efela ya'kilun ayetin son cümlesi, hala akıllanmazlar mı ayetiyle, madem ki Allah en güzel şekilde yarattığı insanı ömrünü uzattığında böyle yapıyor, e, öyleyse o Allah insanı öldükten sonra diriltmeye de kadirdir. Bunu düşünmüyor musunuz denmek isteniyor. Sevgili seyirciler, Rabbimiz hakkıyla düşünüp ibret almaya bizleri muvaffak kılsın duasıyla hoşça kalın efendim.